Mümin odur ki gönlü toprak gibi olsun, tevazu sahibi olsun. Kendini hiç kimsenin üzerinde, hiç kimseden üstün görmesin. Herkes kendini biliyor. Hiç kimseye bakıp kıyas yapmadan Rabbim beni huzura alsa, doğrularımla, yanlışlarımla, günahlarımla, şirkimle, eksiğimle beni hesaba çekse, ben kurtulur muyum diye sorsa, hiç kimse evet demez diyemez. Diyorsa bilmiyor, anlamamış. En iyi anlayan kimdi? Resulullah Efendimiz. Ne buyurdu aleyhissalatü vesselam? Hiç kimse ameliyle cennete giremez buyurdu. Sahabe sordu, ya Resulullah ya siz? Buyurdu ki ben de. Ancak Allah'ın rahmetiyle dedi. O ki senin işin Allah'ın rahmetine kalmış. Niye Allah'ın rahmetini perdelemeye çalışıyorsun? Setretmeye çalışıyorsun? Kapatmaya çalışıyorsun? O rahmete sen de muhtaçsın. Rahmeti hem kendin için iste, hem de insan kardeşin için iste. Eğer istersen Allah'tan rahmeti hak edersin. Yoksa, yoksa Allah'ın rahmetinden mahrum kalırsın. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Yeryüzündekiler birbirine rahmet ederse Allah da onlara merhamet eder. Etmezse merhamet etmez buyurdu. Niye? Merhameti hak etmiyor da ondan. Allah'ın rahmetine iman etmemiş ondan. İman etmek demek, sevmek demektir çünkü. Allah'ın rahmetini sevseydi, kendisi için istediğini kardeşi için de isterdi. Allah rahmetiyle muamele etsin istemiyor. Karşısındakine bunu istemeyince, rahmet etmeyi sevmeyince, rahmet etmeyince, merhametle, rahmetle muamele etmeyince Allah'tan rahmeti hak etmez. Allah'tan rahmeti bulamaz. Onun için kim Allah kendisine rahmet etsin istiyorsa kullarına merhamet etsin. Kim Allah kendisini affetsin istiyorsa kendisine yapılan yanlışı affetsin. Kullarını affetsin. Kim Allah günahlarını örtsün, setretsin, kimseye göstermesin, onu rezil rüsvay etmesin istiyorsa insanların yanlışını örtsün, setretsin, perdelesin, görmesin, duymasın, silsin, kendinden bile gizlesin.
Kim Allah beni sevsin diyorsa, Allah'ın kullarını sevsin, mahlukatını sevsin. Ölçü böyledir. Yoksa böyle gece gündüz ibadet yapsan bile senin eğer Allah'tan nasibin yoksa, sen Allah'ın isimlerinden nasibini almamışsan, sen Allah'tan mahrum kalmışsın. Sen kendinden mahrum kalmışsın. Hazreti insan olmaktan mahrum kalmışsın. Cennete insanlar gider. Allah cehenneme gönderdiklerini, Allah'ın ayetlerini dinlemeyip, Allah'ın ayetlerine karşı kör, sağır, dilsiz olup, hayvandan daha aşağı olanları cehenneme gönderiyor.